MasterChef'te büyük ters köşe. Herkes Çağatay Mehmet Şef'ten özür dileyecek ve orta yol bulunacak derken Çağatay kendi isteğiyle MasterChef'i bırakacak mı? Mehmet Şef ile aralarında neler oldu? Mehmet Şef derinden bir özür beklerken Çağatay resti çekip MasterChef'i bıraktı mı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Çağatay ve Mehmet Şef arasında büyük bir tartışma geçti. Arkadaşım sence bu tartışmada Çağatay mı yoksa Mehmet Şef mi haklıydı? Ve sence Çağatay diskalifiye olmalı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bu kavgadan sonra MasterChef severler ikiye ayrıldı. Bir kesim Mehmet Şef'in sürekli olarak çocuklara azarladığını, milyonlarca kişinin önünde bu azarlamanın kesinlikle gurur ve onur kırıcı olduğunu ve bu yüzden Çağatay'ın yaptıklarının az bile olduğunu savunuyor. Diğer kısım ise Çağatay'ın zaten bölümün başından beri aşırı derecede cıvıttığını, şeflerin defalarca kere sessiz olun uyarılarına göbek atarak yukarıyla sohbet ederek karşılık verdiği için Mehmet Şef'in yaptığının az bile olduğunu ve ettiği küfürlerin, hakaretlerin sonucunda diskalifiye olması gerektiğini söylüyorlar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. İşte çoğu MasterChef sever şu an Çağatay'ın arkasında ve Çağatay'dan kesinlikle özür dilememesi gerektiğini, o kadar yaptığı gidere, reste gidip özür dileyip yalvarırsa tüm raconun boşa gideceğini ve milyonlara rezil olacağını söylüyorlar. Ve bu yüzden Çağatay özür dilemesi için çağrıldığı sırada resti çekip MasterChef'i terk etmeli ve yıllarca unutulmayacak bir yarışmacı olarak kalmalı diyerek bir kampanya başlatıldı. Arkadaşım sence Çağatay şeften özür dilemeli mi? Yoksa siz beni kovamazsınız, ben kendim istifa ediyorum deyip MasterChef'i bırakmalı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.